Sevgili takipçilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bugün Kapsül Tarih'te çok tartışılan bir mevzuyu ele alacağız. Yakın tarihimizin ve özellikle Osmanlı tarihinin Yavuz Sultan Selim denilince akla ilk gelen soru işaretlerinden birisi Yavuz Sultan Selim 40 bin Alevi'yi katletti diye bir iddia ortaya atılıyor. Biz de acaba diyoruz ve bunu sizinle açıklamaya ve beraberce düşünmeye çalışacağız. Ben aslında tarihin düşünüldüğünde ve düşünmeye müsaade edildiğinde birçok meselesinin halledileceğine inanırım. Onun için bir kitap görmüştüm, Thinking with History. Tarihle birlikte düşünmek. Gerçekten tarih bir düşünce laboratuvarıdır. Biz de bugün bunu yapmaya çalışacağız sizinle birlikte. Değerli kardeşlerim, şimdi Yavuz Sultan Selim 40 bin Alevi'yi katletti iddiasının esası ne? Şimdi bunu Şah İsmail'e sefer yaptığı sırada Anadolu'da bir fişleme yaptırdığı ve bu fişleme sonucunda 40 bin kişinin idam edildiği söyleniyor. Ama gerçek ne acaba? Bu sadece İdris-i Bitlisi'nin Heşt Behişt adlı kitabında geçen bir iddia. Ondan başka hiçbir kaynakta, dönem kaynağında rastlamıyoruz. Hatta Safevi kaynaklarında, yani İran kökenli yazarların kitaplarında dahi geçmiyor bu. Şimdi İranlılar bile bunu dile getirmiyorken Türkiye'de bu meselenin özellikle Doğan Avcıoğlu'nun burada kabahatli olduğunu söyleyelim. Türkiye'nin Düzeni adlı kitabında bu meseleyi ortaya attı ve ondan sonra zincirleme reaksiyon halinde devam edip gidiyor. Sorgulamıyor insanlar. 40 bin insanın 1514 yılında öldürülmesi ne demek? Şimdi bu o kadar büyük bir rakam ki o zaman için. Bunun mutlaka tahrir defterlerine yansıması, vergi kayıtlarına yansıması ve o dönemin birçok ağıtları, yani mesela Aleviler, Kızılbaşlar bu noktada birçok ağıtlar yakarlar. Kendi acılarını dile getirecek olan türküler vesaire, bu geleneği, yani taziye geleneğini en kuvvetli devam ettiren kesimdir Türkiye'de Aleviler. Ama bir tane dahi Yavuz Sultan Selim'i lanetleyen ağıt gelmemiştir bugüne kadar. Şimdi çok ilginçtir. Şimdi bu da bir delildir. Şimdi bunu şöyle düşünelim. 1514 yılında Anadolu'nun nüfusu bugün zannettiğimiz gibi böyle insanla dolup taşmıyordu. Yani taş çatlasın 4 milyon 5 milyon civarında bir nüfusu vardı. Bunun büyük bir kısmı da büyük şehirlerdeydi. Eğer Anadolu bahsettiğimiz gibi Orta Anadolu ise Orta Anadolu'da zaten yaşayan 1 milyon insan ya var ya yoktu. Bahsedilen özellikle de Alevi nüfusun yaşadığı bölgeler açısından söylüyorum. Sivas'ın nüfusu 5000'di. Şehir nüfusu 5000'di.
Yani 40 bin Alevi'nin, 40 bin Kızılbaş'ın öldürüldüğü varsayılırsa aşağı yukarı 8 tane Sivas gibi şehrin nüfusunun tamamen yok edildiği anlamına gelir. Peki bu kadar büyük kitlelerin yok edilmesi nüfus kayıtlarına nasıl yansımaz? Vergi kayıtlarına nasıl yansımaz? Osmanlı Devleti kayıt tutan bir devlettir. Ufacık kağıtlarda bile bir sürü bilgiler vardır. İşte milyonlarca Osmanlı arşiv belgesi açık, her şeyin kaydı tutulur. Bunların yazılmaması diye bir şey söz konusu değildir. Şöyle düşünelim. Şimdi tımarlı sipahiler tımar sistemiyle yönetiliyor değil mi o zaman? Tımarlı sipahiler neydi? Kendi bölgesinde her insanın kaydı onun üzerine yapılıyordu. Yani tahrir yapılır. Ona denilir ki senin bölgende işte 500 kişi var, 1000 kişi var, 2000 kişi var, 5000 kişi var. Bunlardan sen vergi alacaksın. Şimdi düşünün, oradaki tımarlı sipahinin bir anda elindeki bu <laughs> binlerce insanın yok edilmesi karşısında yazacağı arizalar ve gelirindeki düşüşler ve adamın kendi elindeki sermaye gitmiş olacak. Bunların bir şekilde bize yansıması olması gerekirdi ama bunlar yok. Yani ondan önce veya ondan sonraki dönemle büyük bir nüfus düşüşünü kanıtlayan herhangi bir örnek söz konusu değil. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Yavuz Sultan Selim evet İran Şahı Şah İsmail'e sefer düzenliyor. Arkada Anadolu'da Şah'ın adamları var. Ona 5. kol hizmeti gören bir takım kendi tarikatına mensup kişiler var, köyler var, ocaklar var. Bunları tespit ettiriyor. Fişleme yaptırıyor. Doğru. Fişleme yaptırdığı doğru. Ama bunların öldürülmesi, kılıçtan geçirilmesi gibi bir olay yok. Şimdi diyelim ki 16. yüzyılda gittiniz bir köye. Köydeki herkesi bir arada bulamazsınız ki zaten. Kimisi dağda çobanlık yapıyordur, kimisi tarlada çalışıyordur, kimisi işte efendim ekin ekiyordur, kimisi biçiyordur. Yani herkes zaten bir arada değil. Yani bunları böyle asker gibi hani yan yana dizip hepsinin <laughs> kafasını uçurmak diye bir olay zaten mümkün değil. Onları toparlayamazsınız. Günlerce uğraşmanız gerekir. Bu bakımdan bu zaten olacak bir hadise değil. Dediğim gibi şehir nüfusları bile o zaman çok düşüktü. Bu böyle bir rakam söz konusu olamazdı. Burada tespit yapıldı ve onların içerisinde bizzat casusluk yapanlar yakalandı, onlara cezaları verildi. Ama öyle desel bir kıyım zaten Osmanlı yapamaz. Bir imparatorluk yapısında böyle bir desel katliam yapılması söz konusu olamazdı çünkü insan gücü o kadar kıymetliydi ki insanların üretimiyle geçinen, ziraatla geçinen bir ülkede insanların öldürülmesi hiçbir zaman devletin işine gelen bir durum değildir. Hatta bazı eşkıya kovalamalarında oturulur, eşkıyalarla anlaşılır. Evet, bunlar defalarca yaşanmıştır. Ve eşkıya reisiyle diyelim İpşir Paşa bir çete kurmuştur. Çeteyle uğraşırlar. Sonunda derler ki ya tamam gel anlaşalım ve adamlarıyla birlikte alırlar, orduya dahil ederler. Yani insan kaybetmek o dönemde o kadar kolay değildi. Zaten yaşayan insan bulmak son derece zor, hastalıktan, şundan bundan dolayı. Nüfus zaten artmıyor. Nüfusun artmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Şimdiki gibi oluk oluk insan doğmuyor ve bunlar yaşamıyor.
Küçükken bir aileden 3-5 kişinin ölmesi gayet normal olan bir dönem. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim'in böyle bir katliam yapmasının zaten bir gerekçesi yok. Bunun kaydı yok. Bunun herhangi bir şekilde elimizde İdris-i Bitlisi'nin kitabındaki bu ifade haricinde de bir delili bulunabilmiş değil. Hatta burada Şah İsmail'le bizzat yazışmış olan Turgutoğlu Musa diye bir kişi var. Bu Turgutoğlu Musa bizzat Şah İsmail'le yazışıyor. Şah İsmail'in adamı oluyor ve bu Turgutoğlu Musa katliam yapıldığı denilen dönemden 3 yıl sonra bir belgede ismi geçiyor. Yani <laughs> eğer öldürülecekse en önce bu adamın öldürülmesi lazım. Fakat Turgutoğlu Musa böyle bir şeye muhatap olmuyor. 3 yıl sonra Tımarlı Sipahi olarak hayatını devam ettiriyor. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim böyle bir katliam yapmadığı gibi tam tersine Kızılbaşlar, yani Şah İsmail çok geniş ölçüde katliamlar yaptı. Tebriz'e girdi. Tebriz'de mezhep sahikiyle onları Kızılbaş yapabilmek için Sünni Müslümanları öldürdü. Evet, İran Sünni bir ülkeydi. Şah İsmail ve Şah Abbas'a kadarki dönemde çok sayıda Sünni Müslüman katledilerek o bölge ne yapıldı? Kızılbaşlaştırıldı. Daha sonra da İran şahları bu sefer ne yaptılar? Kızılbaşları Şiiliğe, 12 İmam Şiiliğine geçirmek için bir katliamda onlar yaptılar. Bunlar konuşuluyor mu? Bunlar dile getiriliyor mu? Şah Abbas'ın yaptığı Kızılbaş katliamından bahseden var mı? Bunları kendi kaynakları yazıyor. Yani Safeviler kendi kaynaklarında bunları dile getirmişler. Bunları yazmışlar, çizmişler. Fakat Yavuz Sultan Selim'in yaptığı söylenen katliamdan hiç bahsetmemişler. Sadece bu olay bile böyle bir katliamın olmadığının en büyük delilidir. Onun için her verileni yutmayalım, sorgulayalım. Allah size akıl vermiş, zeka vermiş, muhakeme kabiliyeti vermiş. Bunları elimizdeki verilerle birleştirip beraberce düşünmeye çalışalım ki tarihte herkesin hakkını teslim edelim. Elbette eleştireceğimiz taraflar olacaktır ama bilerek eleştirelim ve doğruyu bulmaya çalışalım. Doğruyu bulursak da hep beraber sevinelim. Bugünlük Kapsül Tarih burada bitiyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bize gelecek programlarda neler konuşmamızı istiyorsanız onları yazmanızı bekliyoruz. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.